Evet sayın seyirciler, şu anda Eskişehir'in Çifteler ilçesi merkezdeyiz. Bayimiz Muammer Bey denemelik ARCANDA arpa tohumunu ekti. Yaklaşık 2,5 dekar alana. İşçi başı Mehmet Keçeci kardeşimizle beraber geldik.
Mehmet Keçeci.
Tarlanın başındayız. Şöyle bir tarlayı genel olarak gösterirsek. Evet, Mehmet abi, bunu ekerken nelere dikkat ettiniz? Ne yaptınız? ARCANDA arpa tohumunu ekerken uygulamaları anlatırsanız çiftçilerimiz de faydalanır. Evet.
Bizim burası denemelik olarak 2,5 dekar yeri ayırdık. Bu tohumu ektik.
Evet.
Altına taban gübresi olarak 20 kilo DAP, 15 kilo sülfat, amonyum sülfat atarak üstüne 33'lük 20 kilo gübre atarak gördüğünüz gibi bu arpayı çok güzel olarak yetiştirdi.
Evet. Şu andaki durumu itibariyle memnun musunuz?
Çok memnunuz. Şu arpanın görüntüsü zaten yetiyor. İnsanların baktığı zaman ekeceğine garanti veriyorum bu arpaya.
Evet. Yani ekimden hasata kadar kardeşlenmesi falan gayet güzel diyorsunuz.
Hiçbir arpa bu kadar kardeşleme yapacağı mümkün değil. Arpanın buğdaydan farkı yok kellelerde.
Evet. Tane büyüklüğü falan, iriliği.
Tane büyüklüğü 30 tane 32 tane tane var.
Evet.
Yani süper bir arpa.
Gördüğünüz gibi şöyle.
Gördüğünüz gibi şu arpanın güzelliğini şeyine bakın. Hepsi bir boyda.
Evet. Yatma da yok gördüğünüz gibi, değil mi?
Yatma hiç yok.
Yatma yok, rüzgardan sadece.
Sulamanın şeyine göre, rüzgarın o kadar çok lodosun esmesine göre hiç yatma yok.
Evet. Hiç yatma yok.
Gördüğünüz gibi yani siz de bakabilirsiniz. Burada hiçbir yatma yok arpada. Çok güzel de bir arpa.
Evet.
Tohumu tercih ederim sizlere de.
Yani diyoruz ki ARCANDA arpa tohumu ekelim, kazançlı çıkalım.
Evet. ARCANDA tohumu ekelim, kazançlı çıkalım arkadaşlar. Tüm çiftçilere.
Çok teşekkür ediyoruz Mehmet abi.
Biz de teşekkür ederiz size bize bu tohumu verdiğiniz için.
İnşallah. Evet, şöyle bir genel görüntü daha alırsak yakından şöyle. Hastalık da görülmüyor.
Hiçbir hastalık yok.
Evet. Hasat zamanı da yaklaştı.
Evet, hasat zamanı yaklaştı.